Herkese merhaba. Ben TOBB ETÜ 2022 mezunu Sertaç Çelikbilek. TOBB ETÜ tanıtım günlerinde 8 Ağustos'a kadar hem kampüsümüzde hem de burada canlı yayınlarımızda konuklarımızı, ortak eğitimdeki kurumlarımızı, mezunlarımızı ve ortak eğitim öğrencilerimizi ağırlamaya devam ediyoruz. Bugün de değerli konuklarımıza merhaba diyelim. TOBB ETÜ 2022 Bilgisayar Mühendisi mezunu, SEBİT şirketinde yazılım mühendisi Elçin Duman ve SEBİT Bordro ve Özlük İşleri Yöneticisi Yasemin Aslan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba, hoş bulduk.
Yasemin Hanım, dilerseniz hem sizi hem de şirketi tanıyalım ilk başta.
Tabii ki. İsmim Yasemin Aslan. Sebit'te yaklaşık 10 yıldır çalışıyorum. Kırıkkale Üniversitesi İşletme mezunuyum. Sonrasında Hacettepe Üniversitesi İnsan Kaynakları Yüksek Lisans'tan mezun oldum. Yüksek lisansımı hem çalışırken hem de okuyarak tamamlamış oldum. Benim için daha avantajlı olmuştu. Hem iş deneyimim hem de işimle ilgili bir bölümü okurken daha verimli geçmişti yüksek lisansım. Evliyim. Bir tane çocuğum var 6 yaşında. Yaklaşık 15 yıldır da çalışıyorum. İnsan kaynakları alanında çalışıyorum 15 yıldır. İş hayatına insan kaynaklarında başladım. O şekilde devam ediyoruz. Sebit'te Bordro Özlük İşleri Yöneticisiyim. Aslında insan kaynakları bizde biraz bütün ama şirket büyüdükçe, işler büyüdükçe alanları biraz ayırmak zorunda kaldık. İşte işe alım departmanını, Bordro Özlük departmanını ayırdık. Ben Bordro Özlük tarafında ekibimle birlikte çalışıyorum. Bana bağlı 2 tane çalışanım var. İki arkadaşımızla birlikte çalışmaktayız. Şirketimizde yaklaşık 250 çalışan bulunmakta. SEBİT olarak 34 yıldır da isterseniz kısaca Sebit'te bahsedeyim. Hem daha çok arkadaşlarımız SEBİT tanımış olsunlar. SEBİT 34 yıldır eğitim teknolojileri alanında hizmet veren Türkiye'nin en büyük teknoloji şirketlerinden biri. Aynı zamanda da Türk Telekom Grup şirketi. Şirketimiz Ankara merkezli ODTÜ Teknokent'te yer alıyor. Türkiye'nin yenilikçi ve etkin bir teknolojiyi etkin ve yenilikçi bir şekilde kullanarak modern çağın eğitim anlayışına uygun ürünler tasarlıyoruz. Ürünlerimiz yalnızca ülkemize değil, Avrupa Birliği projeleri kapsamında çeşitli ülkelerin eğitim çözümleri talebi doğrultusunda sunmaktayız. Örneğin şu anda mesela en yakın Kıbrıs'ta bir anlaşma yaptık. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile birlikte çalışıyoruz. Bu kapsamda şirketimizde ekip çalışmalarımız ve vizyoner bakışın önemli olduğunu söyleyebiliyorum.
Yani uluslararası çalışmanın da katmış olduğu vizyonerlik bizim için çok önemli. Ürünlerimizin ortaya çıkması, çıkarılması konusunda özellikle yazılımcılarımız, tasarımcılarımız, eğitimcilerimiz ve içerik üreticilerimiz aktif olarak görev alıyor. Bunların yarısını şirketimizde satış, pazarlama, insan kaynakları, muhasebe, müşteri hizmetleri, kurumsal iletişim birimlerimiz ve kurumsal müşterilerimiz, öğrencilerimiz ve velilerimizle birebir temas halinde kalarak gelişmemize ve ilerlememize oldukça katkı sağlıyoruz. Ürünlerimizi kısaca anlatmak isterim. Aslında belki şu anda okuyan arkadaşlarımız da ürünlerimizi kullanmış olabilirler. Vitamin ve Round en çok bilinen ürünlerimizden. Vitamin liseye geçiş sınavına hazırlık için öğrencilerimiz için geliştirdiğimiz bir program. Round ise yükseköğretim sınavlarına hazırlık için öğrencilerimiz için geliştirdiğimiz bir ürün. Bu iki üründe yapay zeka sayesinde öğrencilerin bireysel hedefleri doğrultusunda eksik kaldıkları alanlara nasıl, ne kadar yoğunlaşması gerektiğini göstererek hedeflerine ulaşmalarına yardımcı oluyor. Burada önemli olan konu ise her öğrencinin bireysel olarak hazırlanmış olduğu sınava eksikleri ya da işte temelde hangi konuda işte gelişmesi gerektiğini esas alarak öğrenci için bir geliştirme, bir çözüm sunuyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu da öğrenci için bir yol gösterici oluyor. Ürünlerimizi Round ve Vitamin olarak daha çok tanıyorlar öğrenciler. EBA'yı mesela kullanan arkadaşlarım olabilir. O, tabii şu an üniversite okuyanlar değil de ilkokulda okuyanlar. EBA'da Milli Eğitim Bakanlığı ile birlikte imzaladığımız anlaşma sonucu EBA'nın aslında yazılım tarafına destek veren, oldukça destek veren taraf biziz. Zaten EBA'ya girildiğinde işte SEBİT'in amblemini görüyor öğrencilerimiz. Milli Eğitim Bakanlığı'yla da dolayısıyla çalışıyoruz. Sadece özel okullarla değil, Milli Eğitim Bakanlığı'yla da ortak yürüttüğümüz çalışmalar bulunuyor.
Çok teşekkür ederim. Elçin Hanım, bir de sizleri dinleyelim isterseniz. Sizleri tanıyalım.
Merhaba, ben Elçin Duman. 2022 yılında bilgisayar mühendisliğinden mezun oldum. Son stajımı SEBİT'te gerçekleştirmiştim. Biliyorsunuz bizim okulun 3 tane ortak eğitim dönemi oluyor. İlk stajımı Havelsan'da yaptım. İkincisini TAİ'de yani TUSAŞ'ta gerçekleştirdim. Üçüncüde ise SEBİT'te gerçekleştirdim. Daha sonra mezun olduktan 3 gün sonra herhalde SEBİT'e yazılım mühendisi olarak başladım. Şu an SEBİT'te Vitamin LGS üzerine çalışıyorum. O şekilde.
Yazılım mühendisiyim.
Çok güzel, kolay gelsin. Yasemin Hanım, TOBB ETÜ Ortak Eğitim Programı kapsamında işbirliği yaptığımız bir firma olarak bu kapsamda öğrencilerimizle yürüttüğünüz çalışmalardan bahsedebilir misiniz?
Teşekkür ederim.
Tabii bahsederim. Aslında özel bir projemiz yok. Hani TOBB Üniversitesi'nden işte ortak öğretim kapsamına gelen öğrencilerimiz şu projede çalışıyor, şu işi yapıyor diyemem.
Hı hı.
Ama biz nasıl işlerimizi günlük rutinde yürütüyorsak çalışan stajyer arkadaşlarımız da bu çalışmalara birebir destek oluyorlar. Bu çalışmaların içinde bulunuyorlar. Örnek veriyorum, biz insan kaynakları departmanımıza bir stajyer aldığımızda gayet bu stajyer arkadaşımız işte bizim o gün günlük rutinimizdeki işimiz neyse ona destek oluyor. O işin içerisinde birebir çalışma fırsatı ediyor. Dolayısıyla bir projede değil aslında birçok alanda kendini geliştirmiş oluyor.
Peki ortak eğitim programının ve ortak eğitim öğrencilerinin sizce şirkete katkıları neler?
Valla katkıları oldukça fazla. Ben mesela insan kaynakları departmanında çalışan biri olarak şunu söyleyebilirim. Stajyerlerimizle kurduğumuz kısa dönemli bağ bizler için mezuniyet sonrası çalışma hayatına referans oluyor. Bizim amacımız donanımlı insan kaynaklarını şirketimizin geleceğine yön vermek, dolayısıyla ortak eğitim programında bize mezun olmadan aday çalışanları belirleyebilmemizde, onları işe başlamadan değerlendirme ve oryantasyon sürecini önceden tamamlama fırsatı buluyoruz. Oryantasyonu ekstra yapmamıza gerek kalmıyor. Elçin de daha iyi anlayacaktır benim demek istediğimi. Bunun haricinde de alanında taze bilgiye sahip öğrencileri çalıştırma imkanı buluyoruz. Şirketimizde ekip çalışmalarının ön planda olduğundan bahsetmiştim. Burada aramıza katılan yeni çalışma arkadaşlarımız, yani stajyerlerimiz bize daha yenilikçi ve farklı bakış açıları sunabiliyor. Bu da bizim şirket kültürümüz için oldukça önemli bir etki yaratıyor. Dolayısıyla gençlerle bir arada olmayı ve birlikte çalışmayı çok önemsiyoruz.
Peki ortak eğitim programının üniversite öğrencilerine katkıları neler sizce?
Ortak öğretim programı öğrencinin teorik bilgiyi ve uygulama deneyimini bir arada alarak kendini geliştirmesine oldukça katkı sağlıyor bana göre. Okurken kendi lisans dalı ile ilgili alanda çalışma fırsatı bulması, mezuniyet sonrası iş dünyasına hazırlama konusunda çok yardımcı oluyor bana göre. Örnek veriyorum, bir arkadaşımız işte insan kaynakları departmanında birlikte çalışırken, TOBB'dan yine ortak öğretim kapsamı çalıştığım bir arkadaşım bana şunu söylemişti. Ben burada işte geldim ama insan kaynaklarında çalışır mıyım bilmiyorum. Deneyimleyip görmek istedim. Çünkü işte okuduğu alan psikoloji, belki psikolog olabilirim, farklı bir alanda çalışabilirim ya da insan kaynaklarında çalışabilirim. Burada kendini şey yapıyor, yani iş hayatına hazırlamış oluyor. Ben bu işi yapabilir miyim, bu işi sevebilir miyim? Yoksa başka bir alanda mı çalışmalıyım diye kendini gayet değerlendirmiş oluyor bu alanda. Ben onu çok mantıklı bulmuştum ve çok doğru bir program olduğunu o zaman karar vermiştim gerçekten. Dolayısıyla işte teoriyi üniversitede, pratiği ise iş yerinde görerek her ikisi arasında ilişkiyi ve birbirine olan gerekliliği de görmüş oluyorlar. Öğrenciler bu deneyim sayesinde aslında kariyerlerine ve kendilerine planlama imkanı buluyor. Az önce bahsettiğim gibi. İlk iş deneyimi arası aslında kişinin kendini tanıması, neyi sevip neyi sevmediğini, hangi alanda çalışmak istediğini ve tanımasına yardımcı oluyor. Dolayısıyla bu bilgi ve bu gibi durumlar için genç yaşta kendilerini disipline ediyorlar. Dolayısıyla hani bu onlar için büyük aslında bir fayda. Bir iş hayatı demek disiplin demek. Öğrencilikten çıkıp bir iş hayatına nasıl geçiş, yumuşak bir geçiş aslında oluyor bana göre bu. Mezun olduktan sonra da önce ortak öğretim programı kapsamında çalışmış olduğu yerde veya benzer bir kurumda iş bulma fırsatı da sağlayabiliyorlar. Çünkü onlar bizi tanımış oluyor, biz onları tanımış oluyoruz. Dolayısıyla bu hem kişi için hem de şirket için artı bir durum.
Tam da sorumu soracaktım. Daha önce TOBB ETÜ Ortak Eğitim kapsamında sizde çalışmış ve sonrasında da işe başlamış birisi var mı diye soracaktım ki zaten Elçin Hanım sizinle beraber çalışıyor şu anda.
Evet.
Peki bu işe alım sürecindeki ortak eğitim kapsamında sizde olan ve yapmış olan bir öğrencinin avantajları var mı?
Bana göre var. Aslında Elçin daha belki daha o konu hakkında size belki bilgi verir. Olmaz olur mu? Yani biz avantajımız dediğim gibi mesela oryantasyon sürecini atlamış olduk. Çalışanlarımızı tanımış oldu. Direkt işte işe girmiş oldu. Yani işi neyse bu işi ona Elçin'e vermiş olduk. Belki de stajyerken verilen bir işi devam ettirmiş oldu. Doğru muyum Elçin bilmiyorum. Belki örnekleyebilir kendisi. Bizim için tabii ki böyle bir avantajı var.
Yani ben aslında stajyerken EBA raporda çalışıyordum. Sonra işe girdiğimde Vitamin LGS'ye verildim ama mantıken ikisinde de aynı teknik konular kullanılıyor. Yani aynı teknik yapı olduğu için hani bir zorlanmadım. Yani tabii Vitamin LGS daha büyük bir proje EBA rapora göre. Çünkü EBA rapor biraz şeyle alakalı. EBA'nın istatistiksel şeyini gösteriyor, istatistiklerini gösteriyor. İşte kaç kişi ders izledi, kaç kişi tıkladı vesaire. Hani ondan daha büyük bir proje ama yine aynı mantıkta bir proje olduğu için öyle zorlanmadım yani rahat bir geçiş oldu benim için.
Çok güzel.
Güzel.
Peki son olarak üniversite tercih dönemindeki gençlere seçimlerini yaparken ve de bu süreci yönetirken ne önerirsiniz, ne tavsiye edersiniz Yasemin Hanım?
Valla üniversite öğrencilerinin tercihlerini yaparken gençlerin gözetmesi gereken iki nokta olduğunu düşünüyorum. İlki ne istediklerini iyi bilmeleri. İkincisi de geleceğe yönelik bakış açısı kazanmalarını hedeflemeleri. Ne istediklerini bilirlerse ve geleceğe neyin önemli olduğunu, kendileri için de ne önemli olduğunu görürse kendilerine iyi bir yol çizer ve bir alan yaratabilirler. Üniversite seçimlerinde önemli kılan şeylerden biri de gelecek için vaktinizi neye harcayacağınızdır. Çünkü iş hayatı maalesef günlük 8 saat, 9 saat çalışılan bir süreyi kapsıyor. Onun geri kalanı kişisel zamanımızı kapsıyor. Hatta zaman zaman kişisel zamanımızdan bile çalıyor. İş yoğunluğunun ne kadar olduğunu gördüğümüz dönemlerde, yaşadığımız dönemlerde. Dolayısıyla bunu bilerek, bunu düşünerek tercih etmeleri gerekiyor. Seçtiğiniz bölüm kadar seçtiğiniz üniversite de referans çok önemli. Yani üniversite sadece bölüm değil, üniversitenin de referansı çok önemli. Biz mesela TOBB'dan mezun olan arkadaşlarımızı daha hızlı bir şekilde işe alım sürecini tamamlıyoruz. Çünkü aldıkları eğitimleri biliyoruz. O aldıkları eğitim bizim şirketimizde ne kadar faydalı olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla üniversite de bunun için önemli. Yani belli üniversiteler daha seçici, üniversitelerden mezun olanları daha seçici davranarak işe alıyoruz, öyle söyleyebilirim. Ve günümüzde de yapay zeka teknoloji oldukça önemli bir role sahip. Mesela bunu düşünerek bir tercih yapabilirler. Bu alan üzerinde kuruluyor artık gelecek. Teknoloji, yapay zeka çok önemli oldu. Bildiğim kadarıyla Türkiye'de de yalnızca birkaç üniversitede yapay zeka mühendisliği bölümü var. Mesela TOBB da bunlardan birisi. Dolayısıyla hem üniversiteyi hem de bölümü iyi düşünerek tercih etmesi gerekiyor arkadaşlarımın.
Çok teşekkür ederiz. Elçin Hanım, ortak eğitim programında da SEBİT'te çalıştınız. SEBİT'te çalışırken bu ortak eğitim programının size katkıları neler oldu?
Benim genel olarak şöyle anlatabilirim katkılarını. Ben ortak eğitim sayesinde gelecekte ne yapıp ne yapmak istemediğimi görmüş oldum. Çünkü daha önceki stajlarım açıkçası savunma sanayi alanındaydı. Fakat ben savunma sanayi alanını o kadar çok sevmedim. Yani bana göre olmadığını görmüş oldum savunma sanayinin. O sebeple Sebit'i tercih ettim. Çünkü Sebit'in yazılım mühendisliği alanına daha çok yöneldiğini biliyordum. Çünkü mesela savunma sanayide donanım mühendisliği ön plana çıkıyor, gömülü sistemler ön plana çıkıyor. Ama Sebit'te yazılım mühendisliği istiyordum. Yani backend tarafında çalışmak istiyordum zaten. Ve hani onu bana Sebit sağladı. Yani onu bilerek girdim zaten ortak eğitime. Yani ben backend'de çalışmak istiyorum dedim. Onlar da bana backend pozisyonunu sağladılar ve sonradan hani staj bittiğinde işe devam edebileceğimi söylediler. Ben de hani çok mutlu oldum. Benim için böyle iyi bir geçiş oldu. Hem istediğim alanda çalışma fırsatım oldu, hem de ne istediğimi görmüş oldum. Ve bilgilerimi de daha çok pratiğe dökebildim. Çünkü daha önce bu backend development ya da yazılım mühendisliğini biz birkaç ders olarak görüyoruz ama gerçek uygulama çok daha farklı oluyor. Böyle gerçek projelerde çalışmak çok farklı oluyor. Hem EBA rapor olsun hem vitamin LGS olsun. Hani gerçek projelerde çalışmak benim için bayağı büyük bir fırsattı yani. Büyük bir şey oldu. Geliştirme oldu aynı zamanda kendim açımdan da.
Çok güzel, ne mutlu size. Peki şu an tercih dönemindeki üniversite öğrencilerin, üniversiteye girecek öğrencilerimize ne önerirsiniz?
Yani ben kendimden düşünüyorum. Ben 4-5 sene önce tercih yapmıştım en son. Hani o zaman benim aklımda zaten bölüm belliydi. Yani bilgisayar mühendisi olmak istiyordum ama okullar hani biraz kafamı karıştırıyordu. TOBB'un benim için önemli olan kısmı bir tık 3 dönem olması oldu. Yani bazıları için bu hem iyi hem kötü ama 3 dönem sonuçta sizin hep bilgileriniz taze kalıyor. Mesela insanlar yaz tatiline gidiyor, 4-5 ay dönmüyorlar ama hep bilgileriniz taze kalıyor. Yani aslında önemli olan şey burada demek istediğim hem istediğiniz bölüm hem de istediğiniz okulu kafanızda belirleyip ona göre araştırma yaparsanız hani daha hızlı bir tercih süreci geçirirsiniz ne istediğinizi bilerek. Ama bir yandan da şu var, yani buna farklı olarak ne istediğinizi bilmiyorsanız da her zaman benim bölüme gelip bölümü beğenmeyip yatay geçiş yapan, endüstri mühendisliğine geçen çok arkadaşım oldu. Aynı şekilde bize tıptan bilgisayar mühendisliğine gelen de çok kişi oldu. Hani o yüzden her zaman değiştirme şansınız var, her zaman deneyip yanılma şansınız var. Ya da bilmiyorum, benim gibi ilk tercihte de girip bitirebilirsiniz. O yüzden hani önünüz açık ya. Daha gereksiniz, önünüz açık onu demek istiyorum.
Peki bir TOBB ETÜ'lü olarak TOBB ETÜ'yü tercih etmeyi düşünen gençlere bölümünüz, üniversiteniz hakkında, üniversitemiz hakkında söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Şunu demek istiyorum. Benim bölümüm okuldaki en zor bölümlerden biriydi. Bence çok ağır bir eğitimi vardı. O yüzden hani onu bilerek gelmeleri gerekiyor insanların. Böyle işte yani çok gezeyim tozayım gibi bir şey olmuyor bizim okulda. Bizim okul biraz yoğun bir okul. 3 dönemde olunca hep çalışmanız gerekiyor. Hep derslere girmeniz gerekiyor. Benim bir hocam şey demişti yani zaten ben devamsızlık almıyorum çünkü gelmezseniz zaten kalırsınız demişti dersten. Bu 113 dersi yani çok meşhur bir ders. Herkes kalıyor ilk girdiğinde falan. O yüzden onu bilerek gelmeleri gerekiyor insanların. Yani onun bilincinde olsunlar. Hem sosyal hayatı çok iyi yapan arkadaşlarım da vardı ama onlar kim bilir hani kaç gecelere kadar çalışıyor insanlar. O yüzden hem disiplinli olmanız gerekiyor TOBB ETÜ'de hem de istekli olmanız gerekiyor. Çok çalışmanız gerekiyor. Emek sarf etmeniz, emek vermeniz gerekiyor. O şekilde yani onun bilincinde olarak gelin, yoksa zorlanırsınız.
Doğru, çok teşekkür ederiz. Yasemin Hanım, Elçin Hanım, zamanınızı ayırdınız, fikirlerinizi, görüşlerinizi bizlerle paylaştınız. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
TOBB ETÜ Tanıtım Günleri 8 Ağustos'a kadar hem kampüsümüzde hem de burada canlı yayınlarımızda ortak eğitimdeki öğrencilerimizi, mezunlarımızı ağırlamaya devam edeceğiz.
Biz teşekkür ederiz.
Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle.